Merhaba güzel çocuklarım. Yeni bilgiler öğrenmeye hoş geldiniz. Dersimize bir kelime ile başlıyoruz. Kelimemiz mütevazi. Belki aile büyüklerinizden veya izlediğiniz çizgi filmlerden duymuş olabilirsiniz kelimemizi çocuklar. Daha yakından tanıyalım mütevazi kelimemizi. Mütevazi kelimesinin anlamı çocuklar, alçak gönüllü ve gösterişsiz demektir. Peki mütevazi insanlar nasıl davranır? Çok başarılı bir insan düşünelim çocuklar. Ve karşısında da bir arkadaşı var. Ama arkadaşı çok başarısız. Fakat başarılı insan her zaman arkadaşı için başarılı olmanın yollarını göstermiştir. Ve ona moral kaynağı olmuştur. Hatta öyle bir şey olmuştur ki çocuklar, ondan daha başarılı olmuştur. Ama hiçbir zaman o insan başarılı olduğu arkadaşını kıskanmamıştır. Hatta onunla gurur duymuştur. Ya da çocuklar, parası çok olan bir insan düşünelim. O kadar çok zengin ki dünyadaki bütün çikolatalara sahip olabilir. Ama ne yapıyor sizce? Tabii ki çevresindeki insanlarla paylaşıyor. O kadar iyi niyetli ve o kadar kalbi güzel bir insan ki kendisi bütün çikolatalara sahip olabildiği halde yine de insanlarla paylaşmaktan kaçınmıyor. İşte böyle insanlara mütevazi insanlar diyoruz. Şimdi çocuklar size bu konuyla ilgili bir hikayem var. Hikayemizin adı Mavi Kuş. Anne ve baba kuş çok heyecanlıydı. Çünkü bir bebekleri olacaktı. Anne kuş sabırla onu bekliyor, yumurtasının başından ayrılmıyor ve onu sıcak tutuyordu. Baba kuş ise anneye yiyecek getiriyordu. Gel zaman, git zaman, yumurta çatladı ve mavi kanatlı minik bir kuş yumurtadan çıktı. Anne ve baba kuşun heyecanlanacağı kadar vardı. Çünkü mavi kanatlı şirin mi şirin, tatlı mı tatlı bir kuştu. Gitgide büyüyordu.
Annesi ona her zaman çevresiyle uyumlu olması gerektiğini, çok güzel bir kuş olduğu için arkadaşlarını hor görmemesini, bir hata yaptığında onu kabullenmesi gerektiğini çok iyi öğretti. Mavi kanatlı kuş saygılı, arkadaşlarıyla iyi geçinen, hatası olduğunda hemen düzelten, kibar ve alçak gönüllü bir kuş olmuştu. Bir gün canı sıkıldı ve annesinden izin alarak dışarı çıktı. Gözlerini evinin oradaki ağaçlara dikti ve en sevdiği dostlarını aradı. İleride gördüğü kuşlar onun arkadaşıydı. Hemen yanlarına uçtu. Arkadaşları bir konu hakkında tartışıyorlardı. Arkadaşlarından birisi diğerini boyu kısa diye küçümsüyor, diğerinde senin de kanatların çirkin diyordu. Mavi kuş arkadaşların birbirlerini küçümsediğini görünce çok üzüldü. Çünkü annesi bunun çok kırıcı olduğunu söylemişti. Mavi kuş arkadaşlarına yaptıkları bu davranışın kötü olduğunu açıklamaya karar verdi. Birbirimizle uyum içinde olmamız gerektiğini, birbirimizi hor görmememiz gerektiğini, arkadaşlığın çok önemli olduğunu anlattı. İki kuş da hatasını anlamıştı. Birbirlerinden özür dilediler. Bir daha böyle davranmamak için birbirlerine söz verdiler. Mavi kuş çok mutluydu. Arkadaşlıkları hiçbir zaman bitmedi. Bizler de mavi kuşu örnek alarak iyimser çocuklar olmalıyız çocuklar. Peki konularımız bitti mi? Hayır, bitmedi. Size anlatmak istediğim bir şey daha var. Sorumluluk. Evet çocuklar, nelere karşı sorumluluğumuz vardır? Bir bakalım. Ailemize, arkadaşlarımıza, insanlara ve çevreye karşı bir sürü sorumluluklarımız vardır çocuklar. Şimdi daha iyi anlayabilmek için örneklendirelim. Peki odamız sizce bizim sorumluluğumuz altında mı yoksa annelerimizin mi? Yattığımız oda, vakit geçirdiğimiz oda tabii ki bizim sorumluluğumuzdadır çocuklar. Bu yüzden oyuncaklarımızı toplamak durumundayız. Yatağımızı toplamalıyız ve düzenli hale getirmeliyiz. Odamız bu şekilde çok dağınık duruyor çocuklar. Daha düzenli ve daha toplu olmalıyız.
Çocuklar, burası bir sınıf. Sınıfta olan sıra ve sandalyeler var. Gördüğünüz gibi sınıfın kapısı da kırılmış. Çocuklar, evimizde olan eşyalara, okulumuzda olan eşyalara, hatta oyuncaklarımıza bile zarar vermemeliyiz. Çünkü onlar da bizim sorumluluğumuzdur. Kullandığımız oyuncaklar ve bulunduğumuz ortamlardaki eşyalar bizden sorumludur. Onları bu şekilde dağınık ve kırık bir hale getirirsek eğer çok üzülürüz. Üst üste gelmiş bir sürü kıyafet. Bu kıyafetleri katlayıp düzenli bir şekilde dolaba koymak gerekir değil mi çocuklar? Siz de evinizde böyle gördüğünüz kıyafetleri katlayarak annenize yardımcı olabilirsiniz çocuklar. Ve tabii ki sağlığımız. Ağız sağlığımız ve dişlerimizdeki mikropları arındırmak için dişlerimizi fırçalamamız gerekiyor. Çünkü kendi sağlığımız yine kendimizden sorumludur. Bu fotoğraftaki kişiler arkadaşlar çocuklar. Bu iki arkadaş öğretmenlerinin verdiği ödevleri yapıyorlar. Çünkü herkesin kendi ödevi kendine karşı bir sorumluluğudur. Ve bu görevi yerlerine getiriyorlar. Ve bu görevi yerine getirerek sorumluluklarının bilincinde olmuş oluyorlar. Ve işte trafik kuralları çocuklar. Gördüğünüz gibi yaya geçidinde iki arkadaş geçiyor. Trafik kurallarına yürüyenler yani yayalar da dikkat etmeli ve bu sorumluluğun farkında olmalıyız. Bütün arkadaşlar birlikte yerdeki çöpleri toplayarak çöp kutusuna aktarıyor ve çevresini temiz tutuyorlar. Doğaya çöp bırakmayarak yemyeşil alanlar yaratmış oluyorlar. Çünkü çevremiz de bizden sorumludur. Yerlere çöp atmamalıyız, atanları da uyarmalıyız. Ve slaytımızın en sonunda da tabii ki öğretmenimizi dinlemek çocuklar. Burası bir sınıf ve üç arkadaş öğretmenlerinin okuduğu hikayeyi dinliyorlar. Sessizce dinlemek, öğretmenlerin ona soru sorduğu zaman cevaplamasını beklemektir. Sorumluluğumuz bizim öğretmenimize ve kendimize karşıdır. Öğretmenlerimizi dinlemeli ve onları üzmemeliyiz.
Dersimizin sonunda sizler için hazırladığım bir deney var çocuklar. Deneyimizin adı Şekerden Küpler Deneyi. Evet çocuklar, deney hazırlıklarımıza başladık. Küp şekerimiz ve vişneli meyve suyumuz var. Şimdi küp şekerlerimi beyaz tabağımın içinde küp şeklinde oluşturacağım. Tabağımın içinde kule yapacağım. Başlıyorum. Acaba nasıl bir kule olacak? Kulemi yaptıktan sonra vişneli meyve suyumu dökeceğim. Ve döktükten sonra meyve suyu şekeri emecek. Bakalım ne kadar sürede devrilecek kulemiz. Bu yüzden sağlam kule yapmaya çalışıyorum. Bakalım nasıl olacak. Şöyle diziyorum kulemi. Biraz büyük bir kule yapmak istiyorum. Düşmeden yapabilirsem çok güzel görünecek. Bakalım. Ben de çok merak ediyorum. Acaba nasıl meyve suyu rengini alacak? Biraz daha koyalım küp şeker ve daha sonra meyve suyumuzu dökelim. Bunu da koyalım. Kulemi görebiliyor musunuz çocuklar? Ve kulemiz hazır. Şimdi meyve suyumu döküyorum. Yakından izlemek ister misiniz? Hadi gelin bakalım. Evet, meyve suyumu ekliyorum çocuklar. Aa, görebiliyor musunuz? Hemen şekerimiz emmeye başladı. Bakın üste doğru yavaş yavaş çıkıyor. Ve kulemiz kırmızı rengi almaya başladı. Tabii altta şekerimiz eridikçe kulemiz de düşebilir, dengesini kaybedebilir çocuklar. Bakın bu sıra kırmızı rengini aldı. Bakalım yukarıdaki sıraya çıkana kadar düşecek mi? Yoksa devam mı edecek? Biraz daha çıkıyor.
Evet çocuklar. Sanırım birazdan devrilecek gibi. Çünkü alttaki şekerler yavaş yavaş eriyecekler ve üstteki şekerlerimizi devirecekler. Bir kıpırdama oldu. Sanki biraz dengeler bozuldu. Evet. Sallanıyorlar gibi. Gördünüz mü kıpırdanmaları? Şekerler meyve suyunu emmeye başladı. Aa, işte devrildi çocuklar. Bakın alttaki şekerler eridi. Bakın. Eridi ve dengelerini kaybettiler. Bugünkü konularımızı da tamamlamış olduk sizlerle birlikte. Tekrar yeni konularda görüşmek dileğiyle. Sizleri çok seviyorum ve kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.